Hiç aldığınız arabadan daha çok sorun çıktığını hissettiniz mi? 2025'te öyle popüler modeller var ki showroom'da harika gözüküyor ama gerçek hayatta cüzdanınızı üzüyor. Siz de bu tuzağa düşmek istemezsiniz, değil mi? Ben burada gerçek kullanıcı deneyimleri ve kronik arızalarıyla size en doğru ikinci el tavsiyelerini veriyorum. Eğer paranızı çöpe atmak istemiyorsanız ve ikinci elde hata yapmadan akıllıca araç almak istiyorsanız abone olun, bildirimleri açın. Çünkü burası sizin güvenilir rehberiniz. Hadi gelin uzak durmanız gereken 10 modeli 10'dan 1'e doğru inceleyelim. Hyundai i20 ve i30. İlk bakışta sevimli, kompakt ve şehir içinde çok pratik görünüyorlar, değil mi? Ama işin aslı bazı modeller ciddi sürprizler saklıyor. Mesela bazı motorlar öyle bir yağ tüketiyor ki cebinizdeki yağ parasını saymak zorunda kalabilirsiniz. Ve elektrik sistemleri. Aman Allah'ım, sanki bazen kendi kafasına göre davranıyor. Farlar, camlar, multimedya sistemi bir anda şaşkın moduna geçiyor. Peki kullanıcı deneyimleri ne diyor? Sosyal medyada ve forumlarda insanlar araba çalışıyor ama elektrik yine saçmaladı yorumlarıyla dolu. Yani günlük kullanımda sürekli küçük sürprizlerle karşılaşmak istemiyorsanız dikkatli olmanız şart. Yedek parça konusuna gelince bazı parçaları bulmak zor, fiyatları da yüksek. Yani arabanın kendisi ucuz gibi görünse de sorun çıkınca cebinizin boşalması an meselesi. Özetle Hyundai i20 ve i30 şehir arabası gibi görünse de bazı motor ve elektrik sorunlarıyla sizi sıkıntıya sokabilir. Bu yüzden 2025'te uzak durmanız gerekenler listemizin 10. sırasını dakikalık anlatımla hazırlayabilirim. Böylece çekim akışını tam olarak planlayabiliriz. Bunu hazırlayayım mı? Şimdi 9. numaramız Toyota Corolla. Hani adı duyulunca ah güvenilir araba diyorsunuz ya. Evet, çoğu zaman öyle. Ama bazı motorlar ve elektronik sistemler sürprizleriyle ünlü. Mesela bazı 1.3 ve 1.6 motorlu modellerde yakıt enjeksiyon sistemleri başına iş açabiliyor. Yani cebinizdeki yakıt parasını sayarken bir yandan da motorla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Elektrik sistemleri de öyle. Farlar bir gün çalışıyor, ertesi gün sinyal lambası kendi kafasına göre yanıyor. Sanki araba ben de biraz eğleneyim diyor. Kullanıcı yorumlarına bakın. Corolla alırken güvenlik hissi vardı ama bir hafta sonra elektrik beni yaktı gibi şikayetler sık. Hani herkes güvenilir diyor ama bazı sürücüler günlerini servis kuyruğunda geçiriyor. Ve tabii yedek parça konusu. Türkiye'de bazı parçaları bulmak zor, fiyatları da can yakıyor. Yani araba ucuz görünüyor ama sorun çıktığında cebinizin boşaldığını görebilirsiniz. Özetle Toyota Corolla çoğu kullanıcı için sorunsuz bir araç olsa da bazı motor ve elektrik problemleriyle sizi sınayabilir. Bu yüzden 2025'te uzak durmanız gerekenler listemizde 9. sırada yer alıyor.
Hazırsanız bir sonraki modelde daha ciddi sürprizleri olan bir araca geçiyoruz. Şimdi sıra 8. numaramızda. Peugeot 308. Fransız şıklığı tasarım olarak göz dolduruyor ama bazı 308'ler sürprizleriyle ünlü. Mesela EHD dizel motorlu modellerde kullanıcılar bir gün çalışıyor, bir gün bana kafa tutuyor yorumlarını yapıyor. Elektronik sistemler ise cabası. Multimedya, klima, camlar. Bazen kendi kafasına göre çalışıyor. Sanki araba size bugün eğlenmeye karar verdim diyor. Yedek parça konusuna gelirsek, Türkiye'de bulmak biraz hazine avı gibi. Parçayı bulsanız bile fiyatlar öyle bir etki yapıyor ki cüzdanınızın sizden gizli gizli ağladığını duyabilirsiniz. Kullanıcı deneyimlerine bakacak olursak, güzel araba ama her zaman hazırda bir tamirciye ihtiyaç var gibi yorumlar sık. Yani görünüş aldatmasın. Bazı modeller günlük kullanımda sizi zorlayabilir. Özetle, Peugeot 308 şık bir seçenek ama EHDI motor ve elektronik sorunlarıyla 2025'te uzak durmanız gerekenler listemizde 8. sırada yer alıyor. Hadi gelin, bir sonraki modelde elektrik ve motor sürprizleriyle baş başa kalacağız. Opel Astra J ve K serisi. Dışarıdan bakınca tam bir Alman disiplini, içeri girince elektrikli Luna Park treni. Elektrik sistemi desen sanki Tesla ile yarışıyor ama yanlış yönde. Arabayı çalıştırıyorsun, bir bakmışsın farlar yanıyor ama radyo Mozart çalmıyor. Sonra Mozart başlıyor ama klima kendini buzluğa alıyor. EGR valfi mi? O da ayrı bir karakter. Sanki arabada ekstra gizemli rol gibi takılıyor. Bir gün var, bir gün yok. Arıza lambası yanıyor, sönüyor, yanıyor. Resmen disko topu gibi. Ve o meşhur arıza kodları. Her servise gidiş bir şifre çözme operasyonu. Pınır mi? Yoksa Uzır 100 mü? Bunlar kod değil, sanki uzay gemisi koordinatları. NASA bile kıskanır. Bakım maliyeti mi? Ah canım, Astra sahibi olmak biraz da duygusal yatırım işi. Her bakımda cüzdanınla vedalaş, sonra kredi kartına sarıl. Çünkü bu araç sadece benzin değil, ruhunu da emiyor. Ama hakkını yemeyelim, yol tutuşu güzel. Virajlarda kendini Formula 1 pilotu gibi hissedebilirsin. Tabii elektrik sistemi seni yolda bırakmazsa. Sonuç? Astra'yı alırsan yanında bir elektrik mühendisi, bir psikolog ve bir meditasyon hocası da al. Çünkü bu araçla yaşamak hem teknik hem ruhsal bir yolculuk. Ford Focus'un bu nesli, tasarımı ve yol tutuşuyla birçok sürücünün gönlünü kazanmış olabilir. Ancak kaputun altında yatan PowerShift şanzıman, kullanıcıların sabrını zorlayan bir bela haline geldi. Çift kavramalı bu otomatik sistem zamanla vites geçişlerinde sarsıntı, gecikme ve hatta tamamen çalışmama gibi ciddi sorunlar yaratabiliyor. Özellikle şehir içi kullanımda, sıkışık trafikte bu arızalar daha da belirgin hale geliyor.
Servis tarafında işler daha da karmaşık. Ford yetkili servisleri bu şanzımanla ilgili kalıcı çözüm sunmakta zorlanıyor. Yazılım güncellemeleri, debriyaj değişimleri, mekatronik tamiratları derken kullanıcılar hem zaman hem de ciddi miktarda para kaybediyor. Üstelik yedek parça temini de kolay değil. Bazı parçalar için haftalarca beklemek gerekebiliyor. İkinci elde cazip fiyatlarıyla dikkat çekse de bu modelin uzun vadeli maliyetleri sizi üzebilir. Power Shift şanzımanlı bir Focus almayı düşünüyorsanız iki kez düşünün. Çünkü bu araç sürüş keyfini kısa sürede tamir faturalarına dönüştürebilir. 5'in Renault Clio 4 2012-2019. Şehir içi için ideal gibi görünür ama EDC şanzıman ve sensörler sizi yolda bırakabilir. Clio 4, kompakt yapısı ve yakıt ekonomisiyle özellikle genç sürücüler ve şehir içi kullanıcıları için cazip bir seçenek. Ancak bu cazibenin altında yatan bazı teknik sıkıntılar kullanıcıları zamanla pişman edebiliyor. En çok şikayet edilen konuların başında EDC, Efficient Dual Clutch, otomatik şanzıman geliyor. Vites geçişlerinde kararsızlık, ani sarsıntılar ve bazen tamamen devreden çıkma gibi problemler sürüş konforunu ciddi şekilde baltalıyor. Motor tarafında da işler pek iç açıcı değil. Özellikle sensör arızaları, motorun düzensiz çalışmasına ve arıza lambalarının sık sık yanmasına neden oluyor. Bu da hem sürücüyü strese sokuyor hem de servise gitme sıklığını artırıyor. Clio 4 sık bakım gerektiriyor tanımını tam anlamıyla hak ediyor. Yağ değişimi, filtre kontrolleri, yazılım güncellemeleri derken araç sürekli ilgi bekliyor. Yedek parça fiyatları diğer Avrupa menşeli araçlara göre nispeten uygun olsa da arızaların sıklığı bu avantajı gölgede bırakıyor. İkinci elde uygun fiyatlı gibi görünse de uzun vadede servis masrafları ve zaman kaybı can sıkıcı olabilir. Clio 4'ü tercih edecekseniz bakım geçmişi iyi tutulmuş bir örnek bulmak şart. Aksi takdirde bu küçük Fransız sizi büyük dertlere sokabilir. 3. BMW 3 serisi F30 2012-2019. Sürüş keyfiyle büyüler ama turbo motor ve elektronik sorunlar cüzdanınızı küçültür. BMW F30 kasa 3 serisi sportif sürüşü, dengeli yol tutuşu ve prestijli duruşuyla birçok otomobil tutkununun hayalini süsler. Özellikle dizel ve benzinli turbo motor seçenekleriyle performans konusunda beklentileri fazlasıyla karşılar. Ancak bu performansın bir bedeli var. Yüksek bakım maliyeti ve kronik arızalar.
Turbo motorlar zamanla yağ kaçakları, turbo gecikmeleri ve soğutma sistemi problemleriyle uğraştırabiliyor. Özellikle düzenli bakım yapılmamış araçlarda bu sorunlar daha erken ortaya çıkıyor. Elektronik tarafta ise far modülleri, klima kontrol üniteleri ve multimedya sistemleri sıkça arıza veriyor. Bu arızalar hem sürüş konforunu etkiliyor hem de tamir sürecinde ciddi masraflar çıkarıyor. BMW'nin orijinal yedek parçaları pahalı, İşçilik maliyeti ise premium segmentte. Bu da demek oluyor ki küçük bir arıza bile büyük bir fatura anlamına gelebilir. İkinci elde cazip fiyatlarla karşınıza çıkabilir. Ama bu cazibenin ardında gizli maliyetler yatıyor. Özellikle turbo motorlu versiyonlarda bakım geçmişi ve servis kayıtları hayati önem taşıyor. E30 almayı düşünüyorsanız sadece sürüş keyfine değil, uzun vadeli bakım planına da odaklanmalısınız. Aksi takdirde bu Alman mühendisliği sizi serviste uzun süre misafir edebilir. 3. BMW 3 serisi F30 2012-2019. Sürüş keyfiyle büyüler ama turbo motor ve elektronik sorunlar cüzdanınızı küçültür. BMW F30 kasa 3 serisi sportif sürüşü, dengeli yol tutuşu ve prestijli duruşuyla birçok otomobil tutkununun hayalini süsler. Özellikle dizel ve benzinli turbo motor seçenekleriyle performans konusunda beklentileri fazlasıyla karşılar. Ancak bu performansın bir bedeli var. Yüksek bakım maliyeti ve kronik arızalar. Turbo motorlar zamanla yağ kaçakları, turbo gecikmeleri ve soğutma sistemi problemleriyle uğraştırabiliyor. Özellikle düzenli bakım yapılmamış araçlarda bu sorunlar daha erken ortaya çıkıyor. Elektronik tarafta ise far modülleri, klima kontrol üniteleri ve multimedya sistemleri sıkça arıza veriyor. Bu arızalar hem sürüş konforunu etkiliyor hem de tamir sürecinde ciddi masraflar çıkarıyor. BMW'nin orijinal yedek parçaları pahalı, İşçilik maliyeti ise premium segmentte. Bu da demek oluyor ki küçük bir arıza bile büyük bir fatura anlamına gelebilir. İkinci elde cazip fiyatlarla karşınıza çıkabilir. Ama bu cazibenin ardında gizli maliyetler yatıyor. Özellikle turbo motorlu versiyonlarda bakım geçmişi ve servis kayıtları hayati önem taşıyor. E30 almayı düşünüyorsanız sadece sürüş keyfine değil, uzun vadeli bakım planına da odaklanmalısınız. Aksi takdirde bu Alman mühendisliği sizi serviste uzun süre misafir edebilir. İkinci Volkswagen Passat 5 2020. Alman disipliniyle üretilmiş gibi görünür ama DSG ve elektrik sorunlarıyla sabrınızı sınar.
Volkswagen Passat B8, geniş iç hacmi, konforlu sürüşü ve sade şıklığıyla özellikle aileler ve uzun yol sürücüleri için ideal bir seçenek gibi görünür. Ancak bu modelin arka planında kullanıcıların canını sıkan bazı teknik problemler yatıyor. En başta gelen sorun DSG şanzıman. Bu çift kavramalı sistem zamanla vites geçişlerinde sarsıntı, kararsızlık ve hatta arıza lambalarının yanmasına neden olabiliyor. Elektrik sistemleri de bu modelde sıkça baş ağrıtıyor. Far modülleri, multimedya ekranları, park sensörleri ve klima kontrolleri zamanla arıza verebiliyor. Bu arızalar bazen yazılımsal olsa da çoğu zaman donanımsal müdahale gerektiriyor ve bu da ciddi servis maliyetleri anlamına geliyor. Yedek parça ve servis ücretleri ise Volkswagen'in premium segmentteki yüzünü gösteriyor. Özellikle orijinal parça tercih edildiğinde küçük bir tamirat bile binlerce liraya mal olabiliyor. İkinci elde cazip fiyatlarla karşınıza çıkabilir ama bu cazibenin ardında gizli maliyetler yatıyor. DSG şanzımanlı bir Passat almayı düşünüyorsanız geçmiş bakım kayıtlarını detaylıca incelemek şart. Passat B8 dışarıdan bakıldığında sağlam ve güvenilir bir Alman gibi görünse de içindeki elektronik karmaşa sizi servise bağımlı hale getirebilir. 1'in Audi A4 B8 B9 2012-2023 en kötü premium sınıfın cazibesi ama motor ve DSG sorunlarıyla tam bir baş belası. Audi A4 dış tasarımıyla göz alıcı, iç mekanıyla konforlu ve teknolojik bir sürüş sunar. Özellikle B9 kasasıyla birlikte gelen dijital kokpit ve sürüş destek sistemleri bu modeli sınıfının en iddialılarından biri haline getirir. Ancak bu cazibenin altında kullanıcıları canından bezdiren ciddi teknik problemler yatıyor. En büyük sıkıntı DSG şanzıman. Vites geçişlerinde sarsıntı, ani tepkisizlik ve zamanla tamamen devreden çıkma gibi sorunlar sürüş keyfini adeta eziyete dönüştürebiliyor. Bu şanzıman arızaları genellikle mekatronik ünitesiyle bağlantılı ve tamiri hem zahmetli hem de pahalı. Motor tarafında ise yağ eksiltme, turbo problemleri ve sensör arızaları sıkça görülüyor. Özellikle TFSI motorlu versiyonlarda bu sorunlar daha belirgin. Servis ve yedek parça maliyeti ise bu listenin zirvesine yerleşmesinin en büyük nedeni. Audi'nin orijinal parçaları oldukça pahalı ve bazı arızalar için komple parça değişimi öneriliyor. Bu da binlerce liralık faturalar anlamına geliyor. Üstelik bazı parçalar için bekleme süresi haftaları bulabiliyor.
İkinci elde cazip fiyatlarla karşınıza çıkabilir. Ama bu cazibenin ardında gizli maliyetler ve servis bağımlılığı yatıyor. Audi A4 dışarıdan bakıldığında mükemmel bir tercih gibi görünse de uzun vadede sizi hem maddi hem manevi olarak yıpratabilir. Bu yüzden uzak durulması gereken bir model olarak listenin zirvesinde yer alıyor. Bu tarz içeriklerle hem paranızı koruyorsunuz hem de araç alırken bilinçli kararlar veriyorsunuz. Abone olarak hem yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bu tarz detaylı analizleri kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda 400.000 TL altındaki en mantıklı arabaları tek tek sıralıyoruz. Fiyat performans dengesini kaçırmayın. 31 Ekim'de yayında.